PLC'leri anlatacağız ama PLC'leri anlatmadan önce en basit anlamda kumandayı anlatalım. Eski kumanda sistemimizde, yani basit anlamda ne vardı? Kontaktörlerimiz vardı, rölelerimiz vardı ve işte bir motor kumanda ediyorsak termimiz vardı vesaire. İşte neydi? Butonlarımız vardı bunlara ilave olarak, zaman rölelerimiz vardı vesaire. Bunlarla biz devreler yapıyorduk. Şimdi bu kumandanın ilk ve basit versiyonuydu. Şimdi biraz daha profesyonel versiyonuna geçeceğiz. Burada akıllı röleler, PLC'ler, diğer otomasyon malzemelerini göreceğiz. Şimdi değerli arkadaşlar, bu zamana kadarki derslerimizde biz manuel anlamda çalışan elemanları gördük. Yani bu derse kadar şu anda şu görmüş olduğunuz PLC otomasyon sistemlerinin dış devre, görme, algılama elemanlarının tabiri caizse gözlerini, kulaklarını, duyu organlarını size gösterdik. Şimdi bunların beyinlerini göstereceğiz arkadaşlar. Burada en basit seviyeden başlayarak bir otomasyon malzemesini bu gösterelim. Bu bir akıllı röle. Gemo marka, Türk malı. Ankara'da yanlış hatırlamıyorsam da sitelerde üretim yapıyor. İçine şuradan arkadaşlar program atıyorsunuz. Şurada kablosu var. Şu kablosuyla program atıyorsunuz. Bunun bir tarafı şu şekilde bilgisayara bağlanıyor. Şu şekilde bilgisayara bağlanıyor. Diğer tarafı da bu arkadaşa bağlanmak suretiyle program atabiliyorsunuz. Şurada inputları var. Burada da outputları var. Buradan işte aldığı sinyalleri çıkışta bir komutlara dönüştürüyor ve siz bununla bir makine, bir sistemi ne yapabiliyorsunuz? Çalıştırabiliyorsunuz. Isıtma, soğutma vesaire gibi birçok yerde arkadaşlar bunları ne yapıyorsunuz? Kullanıyorsunuz. Bunun tabii bir sürü ek ürünleri var. O ürünlerle beraber bunu kullanıyoruz. Bunun adı Smart Röle, akıllı röle. PLC'nin kullanılması gerekmediği yerlerde Smart Röle'de iş yapıyor arkadaşlar. Burada sistemde görün diye bir tane güç kaynağı kullandık. 220 girişi var. İşte 24 volt atıyorum çıkışı var bu arkadaşımızın. Birbirinden ayrı. Buna 220 giriyorum. Buna bağlıyorum çıkışlarını ki ne olsun? Bunda ya da bunda burada bir arıza olduğunda buna ne yapmasın? Sirayet etmesin. Burada gene bir başka PLC görüyorsunuz. Bu PLC arkadaşlar GMT marka bir PLC'miz. Bu da Türk malı bir PLC'dir. Şurada inputları var. Pardon. Şurada inputları, outputları var. Şuradan da bilgi girişleri var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buna bilgi atmak için İnternet kablosu. Gene şuradan da bilgi atabiliyorsunuz. Şu kabloyla da bilgisayara bağlanıp kablo atabiliyorsunuz. Şuradan da aynı şekilde bilgi atabiliyorsunuz arkadaşlar. Farklı seçenekleri var. Bilgi atmak için, bilgisayara bağlanmak için çok avantajı var. Burada <clears throat> aynı şekilde bakın hepsi PLC. Bundan sonra anlatacaklarımın. Delta marka bir PLC var. Bu da yanlış bilmiyorsam Tayvan malı bir ürün. Gayet küçük. Tabii bunun da ekstra bir güç kaynağı olması lazım ki ne yapabilsin? Buna enerji sağlayabilsin. PLC'ler genellikle artı 24 volt beslemeyle çalışıyorlar. Bu artı 24 volt harici güç kaynağıyla beslendikleri için herhangi bir arıza bilmem ne durumda güç kaynağında ne olmuş oluyor? PLC'mize bir zarar gelmesini önlemiş oluyoruz. Bunun da giriş çıkışları aynı şekilde programı buradan atılıyor. Şuradan da özel kendi bağlantı kablosu var bunun. Bu da bir arkadaşlar PLC'miz diyebiliriz. Şurada Siemens marka S7214 DC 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 röle çıkışlı bir PLC görüyorsunuz. Burada 14 tane giriş, 10 tane de çıkışımız var. Çıkışlarda şu şekilde röle çıkışlı olduğu için şurası komucu, şurası NO, şurası pardon, şurası da NC. Yani siz burada çalıştırdığınız zaman, sistemi çalıştırdığınızda atıyorum birinci çıkış devreye girdiğinde, birinci çıkış 10 olduğunda ya da çalışmaya başladığında şu kontaklar kapanmak suretiyle o sistemi çalıştırabiliyorsun. Burada motorlar falan ne yapacağız? Deneyeceğiz. Burası arkadaşlar sistemimizin dijital girişler bölgesi. Şurada da analog girişlerimiz ve çıkışlarımız var. Buradan da sıcaklık, basınç, ondan sonra acaba devir, motor devri gibi kontrollerimizi buradan yapabiliyoruz. Tabi burada analog olduğu için şunlar da potlarımız, hassasiyetleri ne yapıyoruz? Ayarlıyoruz. Bazı şeylerde akım, bazılarında da gerilim vardı şeylerden hatırlarsanız. Analog elemanlarda çıkış üretiyorlardı. Burada da mini voltmetremiz var. Bu voltmetre ile ekrandan ne yapıyoruz? Burada üretilen voltajı ne yapıyoruz? Görüyoruz arkadaşlar. Sinyal jeneratörümüz var. Ondan sonra operatör panel bağlantımız var. Ondan sonra PTO output inputlarımız var. Burada onun da iki tane çıkışı varmış gördüğünüz gibi. Bunlar var arkadaşlar. Gelelim bunun içine. Bunun içinde arkadaşlar bizim Şuradan da görüyorsunuz. Şurada USB kablosuyla program atıyoruz. Şu anda onun kablosu yok ama mavi endüstriyel bir Ethernet kablosu var bunun. Ondan sonracığıma şurada hafıza kart birimi var. Hafıza kartı, SD kart takılabiliyor. Şurada bir yerdeydi yanlış hatırlamıyorsam. Evet, şurada bir yerde bir kart vardı da. Şurası açılıyor muydu? Evet, şurada bir yerdeydi. Evet. Bu şekilde. Yani bu şekilde bunu göstermemizin amacı ne arkadaşlar? Bakın şöyle bir set aslında şöyle kabloların içinde birleşmesi yani. Şu kadar kablo var ama şu hale dönüşmüş oluyor. Set haline geldiği zaman tabii ki içerideki bağlantılar neye dönüşmüş oluyor? Şu hale gelmiş oluyor. İçinde sayısız arkadaşlar, sayısız demek biraz abartılı olur ama bir sürü zaman rölesi var, bir sürü sayıcı var, bir sürü başka elemanlar var. Biz şu klasik sistemde gerçekte bir zaman rölesi kullanacaksak fiziksel olarak kullanmak zorundaydık. Ama bunda kullanmak zorunda değiliz. Bu bize ne sağlıyor? Bu bize şunu sağlıyor. Bir, fiziksel olmadığı için bir enerji kaybı yok. Enerji tüketmesi yok. Fiziksel olmadığı için bir bağlantısı yok. Kablo kullanmak zorunda değiliz. Fiziksel olmadığı için bozulması diye bir olay yok. Tamam mı? Yani çünkü fiziksel değil yani. Nasıl bozulabilir o zaman rölesi? Ondan sonra dolayısıyla bize ne sağladı? Bak enerji tasarrufu sağladı. Ondan sonra bağlantı kolaylığı sağladı. Defalarca kullanma imkanı sağladı. Fiziksel bakımdan yer sağladı vesaire. Bunun içine biz programları sayısız kez yazıp ne yapabiliyoruz arkadaşlar? Silebiliyoruz. Bu bize avantaj sağladı. Biz burada bir değişiklik yapmak istediğimizde aynı şeyi, devreyi değiştireyim dediğinde tüm kablo şeyin altyapısını ne yapman lazım? Kablajını değiştirmen lazım. Burada ise onu kısmen yaparsın. Gerisini sistemin içinden çözersin. Bir olayı çözmüş olursun. Bu sana avantaj sağlar. Tabi burada dediğimiz gibi 14 tane input, 10 tane output vardı. Bana diyelim ki 30 tane input lazım oldu. Ne yapacağım? O zaman şöyle yapıyorsun. Dijital input ve outputlar satılıyor. Onlardan alarak sisteme bağlıyorsun. Sayıları, giriş ve çıkışları arttırabiliyorsun. Yani bir tane PLC'nin, ana PLC'nin olur. Diğer inputları arttırmak, outputları arttırmak suretiyle yüzlerce çıkış elde edebilirsin. Tabii bağlantılarını yapmak koşuluyla. Bu sana bir sürü avantaj sağlar. Tek PLC ile koca bir sistemi kontrol edebilirsin. Bu PLC'li sistemde Şimdi bunun içine sayısız program yazabiliriz dedik. Bunun çeşitli modüller, ek modüller kullanmak suretiyle uzaktan erişebilirsin. Buradan işte yaptığım bir program gönderdim. Yurt dışında bir makinem var. Gerekli altyapılar oluşursa, oluşturmuşsa sen o makinene uzaktan erişirsin. O makinede yapılan hataları bilmem neleri düzeltebilirsin. Programı atabilirsin. Programı düzeltebilirsin. İzleyebilirsin. Yaptığın programı şifreleyebilirsin. Senden sonra başkası programına müdahale edemez. Eğer adam tabii ki satın alan taraf programı da satın aldıysa senden ayrıdır. Sadece işi satın aldıysa ayrıdır. O senin yaptığın anlaşmaya bağlıdır. <clears throat> Dediğim gibi arkadaşlar uzaktan erişimim var. İçinde bunun RAM, ROM, EPROM gibi hafıza birimleri var. Bu hafıza birimlerinde işte öyle EPROM'da işte sen programlar yazıp siliyorsun falan. Bu şekilde arkadaşlar bir sistemimiz var. Burada PLC'nin türüne göre, yani senin ihtiyaçlarına göre kimisi de röle çıkışlı, transistör çıkışlı oluyor. Şimdi rölenin arkadaşlar anahtarlama süresi 30-40 milisaniye civarında ama transistör 5-10 milisaniye arasında anahtarlama yapıyor. Dolayısıyla transistörlü bir PLC seçtiğin zaman daha hızlı uygulamalar için kullanman gerekiyor. Röle çıkışlı olduğu zaman daha basit, daha hızın gereksinim çok önemli olmadığı uygulamalarda da röle çıkışları ne yapabiliyorsun? Kullanabiliyorsun. Tabii ki orada röle çıkışlar kullanınca, orada rölenin transistör çıkışlı kullanınca transistörün türüne dikkat etmen lazım. Aynı şekilde PNP mi, NPN mi onlara dikkat ederek gerekli bağlantıları yapmak gerekiyor. PLC'ler bakın şu haldeki bir set aslında şu haldeki kablolama sisteminden, işte güç kaynağından vesaire oluşuyor. Şurada aynı şekilde bir PLC sistemi var. Başka bir sistem, set var. Şurada sen sadece modülü görüyorsun ama arkada güç kaynağı var içinde. Ondan sonra onun bağlantıları buraya getirilmiş durumda. Ondan sonra bir sürü arkadaşlar arka tarafta bir sürü operasyon var. Sen burada bir tane modülle bir tane neyi görüyorsun? Kabloyu görüyorsun. Bu çıkışları görüyorsun vesaire. Dediğim gibi arkadaşlar PLC genel olarak markasına göre, modeline göre bu şekilde seçim yaparken de yaptığın işe göre, fiyata göre, ondan sonra hızına göre, yaptığın uygulamanın türüne göre, yaptığın işe göre PLC seçiyorsun. Yani yedek parça ihtiyacına göre, yani atıyorum X ülkesine gittin, orada bir iş yaptın, bir makine verdin. Orada servisi de sen yapacaksan O makinenin işte orada servisi var mı? Orada o parça lazım olduğunda getirebilir mi? Çünkü anlaşma yapıyorsun. Diyorsun ki makineyi ben 24 saat içinde bozulduğunda devreye alırım dediğinde o zaman ona yedek parça da temini yapmış olman gerekir ki ne yapabilirsin? Sağlayabilirsin. Şimdi küresel markaların şöyle bir tabii avantajı oluyor. Dünyanın her tarafında bunların dağıtım ağları olduğu için daha kolay ne yapmış oluyorlar? Ürün tedariki sağlayabiliyorlar. Ama yerel markalar bu anlamda onlar kadar güçlü olamıyor. O anlamda küresel büyük çaplı işlerden büyük markalar kullanılıyor. Ama yerel piyasalarda istediğiniz markayı sizin işinizi görecek şekilde olması koşuluyla tabii ki istediğiniz modeli kullanabilirsiniz. Burada programın işte Türkçe olup olmaması, ondan sonra programının kolaylığı, ucuzluğu, ondan sonra gibi avantajlar tabii kıyaslayacaksınız. O seçim kriterleriniz neyi karşılıyorsa ona göre seçimler yapacaksınız. PLC'nin girişlerine neler bağlanıyor, dijital girişlere ondan bahsedelim. Dijital girişlere start stoplar bağlanabilir. Bunlar switchler bağlanabilir. Bunlar temaslı algılayıcı sınıfına girerler. Bir de sensörler bağlanabilir çeşitli tip. Bunlar da temassız algılayıcılar grubuna girerler. Dijital inputlar bu şekildedir. Analog inputlar konusuna gelince burada da PTC'ler, NTC'ler, ondan sonra termokupullar, ondan sonra çeşitli diğer analog devre elemanları bağlanmak suretiyle analog devresi de tamamlanmış olur. Aynı şekilde dijital çıkışlardan motorlar, lambalar, işte çeşitli dijital çıkış istenen elemanlar çalıştırılabilir. Analog çıkışlarda da aynı şekilde analog şekilde çalışan elemanlar kumanda edilir. PLC'ler genel olarak sizin arkadaşlar içinde sürekli program yazabileceğiniz, değiştirebileceğiniz, geliştirebileceğiniz, uzaktan erişebileceğiniz bir programlama elemanıdır. Burada kendinizi çok iyi geliştirebilirsiniz. Önce bir PLC seçiyorsunuz, onun üzerinde kendinizi geliştiriyorsunuz. Okuldaki PLC üzerinde de kendinizi geliştirebilirsiniz. Ama yani belki okuldaki PLC'nin programı size pahalı gelebilir, programını bedava alamayabilirsiniz vesaire. Bu gibi dezavantajlar olabilir. Bunlar işte piyasada en ucuz şekilde bulabileceğiniz, en kolay şekilde bulabileceğiniz ürünleri tercih etmek suretiyle kendiniz evinize de götürebileceğiniz bir ürün alıp gece gündüz çalışmak suretiyle kendinizi belli bir seviyeye getirebilirsiniz. Tabii ki okul destekli olmak koşuluyla. Bizler okulda verebileceğimiz tüm teknik bilgileri vereceğiz. Ondan sonrası da siz öğrencilere kalmış olacak değerli arkadaşlar. Evet.